Alfalar var. Üf. Total doksan kanka.
Ben ben bir ara ben bir ara Total doksanla geliyordum. Total doksan kramponumu da anlatıyorum size.
Ben de yoktu kanka. Çok heves ettim. Öyle şeyler hiç olmadı.
Bembeyaz, Nike işareti kırmızı.
Aa, iyiymiş.
O!
Çok tercih edilenler.
Evet.
Ben neyi seviyordum biliyor musun? Yoktu ama onu olsun isterdim. Almıyorlardı bana öyle şeyler. Niye bilmiyorum. Beyaz o gri ama zaten böyle hani onun bir kenarı ucu şey oluyor. Orası laci. Lacileri seviyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Kanka F elli de iyiydi. Total doksan çok iyiydi bu arada. Gerçekten yani mesela Total doksanım olsa var ya, yemin ederim okula da onunla giderdim. Düğüne de onunla giderdim. Bak aklınıza gelebilecek bütün gidilmeyecek ne kadar yer varsa onunla giderdim.
Peki sen benim hiç Action Man koleksiyonumu gördün mü?
Görmedim, ondan bir tane istiyorum. Vallahi görmedim.
Gördün mü?
Kurtlu olan istiyorum oğlum ben.
Bende arkadaşlar bugüne kadar üretilen bütün Action Man'ler var.
Ya o zamana kadar ki.
Hepsi.
Kanka bayağı geç bir tarihe kadar ki.
Ey maşallah.
Ben ben liseye geçtiğimde Action Man almayı bıraktım.
Ha, o zamana kadar ki derken bir şey söyleyeceğim. Bana sözüm var bu arada bir tane doğum günümde. Bunu biliyor musun?
Tamam vereceğim.
Kurtlu olanı vereceğim dedim bana.
Tamam vereceğim.
Beyaz mı kurt?
Ağustos'ta çok var.
Beyaz.
Oley be! Bir şey söyleyeceğim. Action Man'im çok. Bana almıyorlardı oğlum öyle şeyler ya. Action Man'im falan yoktu. Babam hiç almazdı bana öyle şeyler.
Bende bir tane şey var.
Hı.
Pick-up.
Onu istemiyorum.
Pick-up'ın arkasında K dokuz köpeği var. Köşesinde çekeceği var. Çekeceği çekiyorsun, K dokuz uçuyor. Yunus var kanka.
Peki o
Yunus var.
Hı.
Yunus var. Ben banyoyu doldurup oynuyordum onunla küçükken.
Allah'ım ya Rabbim. Bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Yunus su doluyor. Ee, Yunus'u sıkıyorsun. Üst tarafından suyla fışt diye işte ateş ediyor böyle.
<chuckles> Ateş ediyor. Fışkırtmıyor amına koyayım, ateş ediyor, değil mi?
Bir tanesi var. Patenli ve elinde tekli tabancası var. Paten yapabiliyor gerçekten. İttiğin zaman dengesini düzgün sağladıysan kayıyor.
Kayıyor.
Bende bir tane paraşüt vardı.
Kaykaylı var.
En büyük hayal kırıklığım, böyle paraşütü böyle evden atınca duracak sanıyorum. Bir attım yere çakıldı anasını satayım.
Evet, evet.
O günden sonra
Paraşütlü bende de var. Hatta hepsini bir mekana yerleştirirlerdi kutunun arkasındaki görselde. Onu Grand Canyon'a koymuşlardı. Hatırlarsın belki.
Ha.
Oradan paraşüt yapıyordu.
Kanka benim bir de en heves ettiğim ve olmayan neydi biliyor musun? Işıklı ayakkabı istiyordum çok. Babam almıştı. Sonra ne oldu biliyor musun? Aldığım gün bozuldu. Kanka oğlum benim çocukluğum niye böyle ya?
Pili bitmiştir onun. Benimki bir günde bitiyordu.
<laughs> Efe tek çocukluğunu konuşturuyor.
Evet harbi öyle. Benimkiler öyle değildi. Benim, benimkiler öyle şeylere okey olmazdı.
Harbi ters takmışım ha.
Ama hiçbir şeyimi de eksik etmediler.
Peki şeyiniz oldu mu?
Evet.
Sarı dozerlerden.
Onları hatırlamıyorum.
Evet canım. Tabii.
Çok oyuncağım ama şu an bir şey söyleyeceğim mesela. Benim hiç oyuncağı adam akıllı oyuncağım yok ya. Bak yeğenime bakıyorum, Emre Efe. Var ya her yer oyuncak kanka.
Her yer oyuncak kanka.
Akülü arabam vardı. Işıklı ayakkabım da vardı. Hatta beti arttırıyorum. Görüyorum ve arttırıyorum. İki ayağı birbirine şöyle vurunca altından tekerlek açılan ayakkabılar vardı.
Siktir git kanka ya.
Oha, o ne lan?
O kadar da değil ya.
Paten, dört teker.
Ne lan?
Bu ne lan kanka? Sen cenneti mi yaşadın lan çocukken?
Yok muydu sende?
Hakikaten o ne abi?
Yoktu lan tabii, sana diyorum ki ışıklı ayakkabımı aldım ilk gün bozuldu diyorum sana ya. İyiymiş ama.
Kanka o tekerlekli ayakkabılar çok iyiydi. Ne yapardım biliyor musun? Okul koridorunda eee, sınıfa kadar onunla giderdim. Sınıfta çat vururdum, yürümeye devam ederdim.
Çok cool.
Cool bu arada. Kanka çok iyiymiş.
O şu an ben saygılar reis.
Harbi saygılar reis yani, ne diyeyim ki.
<laughs>
Sana var ya büyük kıl olurdum ha.
Harbi mi?
Vallahi billahi büyük kıl olurdum o zaman.
<laughs> Ama benim tayfam da çok iyiydi.
Hayır tayfan iyidir de mesela.
Ziya.
Ha o.
<laughs> Üstün.
Bu arada Bu arada bir şey söyleyeceğim. O tayfayla ben takılırdım yani. O zaman da olsa o zaman olsa anlaşırdım yani.
Tabii canım. Keyif adamları.
Keyif adamları ve makara yapardık. Ama mesela seni uzaktan gördüm. Ben yeni geldim yedinci sınıfta, sen oradasın böyle takılıyorsun. Bir de böyle beğendiğim kızla falan konuştuğunu görsen böyle bak.
He.
Gözlüklü var ya, gözlüğünü kıracağım. <laughs> Sonra ama anlaşırdık diye düşünüyorum.
Olabilir.
Her türlü yakalardık. Ama ben zaten seni ilk gördüğümde şey dedim yani. Gerçekten Efe'yi ilk gördüm lisede. Böyle etrafta koşturan böyle birileri sohbet muhabbet edip gülen bir tane çocuk var. Dedim ki ben bu çocukla anlaşırım dedim.
Evet.
Gerçekten böyle dedim kendime. Ben bununla anlaşırım dedim. Sonra da ilk tanışmayı ben başlattım. Kardeşime bir lira donate attım. Gerçekten bir T L donate.
Allah razı olsun.
Minibüste iki öğrenci verdim hiç tanışmıyorken. Abi iki öğrenci al dedim. Şansımız aynı minibüs hattında oturuyormuş. Öyle dostumuz başladı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O anı hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Yani hatırlıyorum yani.
iki bin on lisenin ilk haftası. Bindim minibüse. Cebimde de zaten muhtemelen beş on lira bir şey vardı. Kaç para olacak yani.
Evet.
Dedim ki ben bu elemanla tanışırım.
Piçlink chat'e bakın diyor.
Tamam bakarız. Bu arada bir donate'imiz geldi, onu kaçırdık. Arcelo on lira atmış. Muti siz Medcezir'i burada izleyip ve bunun tutması üzerine Star T V'nin Medcezir'i tekrardan bugün televizyonda tekrar yayın almasını ne diyoruz? Gerçekten trendsetter'ım diyorum.
Gerçekten buradan geldiyse bayağı kalbin kırılmaz mı?
Buradan geldiyse şey atlarsa biz arıyoruz falan filan, insanlar izlemek istiyor.
Aha.
Şey diyorlar. Şey yapsalar peki, bana arasalar bir gün. Gelir misin? Ee, nedir onun adı? Senin sayende böyle bir şey oldu. Biz öyle bir şey olmaz.
Yok amına.
Olsa nasıl mutlu olurum? Ne derim biliyor musun? Şöyle bir şey isterim. Sadece isteyeceğim şey ne olur biliyor musun? Senin bizden isteğin var mı desen. İki isteğim olur. Bir, ben yayında izleyebilmek isterim sizin yapımlarınızı. İki de ne isterim biliyor musun? Facebook'a bütün oyuncularla Medcezir fotoğrafı istiyorum. Ben de varım ama. O, o, o. <laughs> Profil fotoğrafının aynısı anladın mı?
<laughs>
Ben. Kanka düşünsene. Sonradan Medcezir kadrosuna dahil oluyorum bu şekilde.
Medcezir'i de ben çok küçükken. Biz ne kadar küçükken yayınlandı Medcezir?
Kanka biz e, üniversite yılımızda.
Şaka yapıyorsun.
Üniversite hazırlık sınavı senesinde. Hatırla, hatırla böyle yurtta falan
Medcezir sanki böyle...
Ne zaman
kaldığımız zamanlar oluyordu ya.
Ha.
Oradan çıkıyorduk, gidip izliyorduk, sonra geri geliyorduk, ders çalışıyorduk.
Medcezir biz lisedeyken yayınlanmış gibi sanki.
Öyle öyle on iki on ikinci sınıfın.
Anladım.
on üç diyor başlangıcı.
iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on üçte başladı, iki bin on üçte başladı Eylül'de. Zaten bizim sınav senemiz iki bin on dört, iki bin on yok.
Peki zehri salayım mı?
Ha.
Sende yok ama o.
Ne?
Galaktik Futbol.
Bende yok, onlar yok. Bizde kablolu T V yoktu.
O!
Kablolu T V yoktu bizde.
Aga, Galaktik Futbol. Galaktik Futbol'u gerçekten söylüyorum. Hayatımda hala daha bu kadar hevesli izlediğim bir şey olmadı. Gerçekten.
Yok, bende yok. Bende şey vardı.
Biz senle, ben seninle zamanında biz lisedeyken çok Galaktik Futbol konuşmaya çalıştım. Sen bana hep söylemiştin zaten şey diye.
Yoktu oğlum, izlemedim yani.
Ben ben kullan ben izlemedim Galaktik Futbol diye.
Ne yapayım oğlum, ama mesela diğerlerini konuşabiliyorduk yani.
Tabii canım.
Full mesela biz Efe'yle var ya Game of Thrones'u nasıl izliyorduk biliyor musun?
Deli gibi.
Ve bu şeyleri falan araştırıyordum. Ben dedim kanka bak böyle bir şey diyorlar, onu okudun mu? Diyorum bak buna bundan bahsediyor. Buna bundan hiçbiri de çıkmadı. Lanet olsun o son bölüme. Lanet olsun buradan. Zaten Twitter'ımda eğer aşağı inerseniz e, senarist ve yapımcıya sövdüm dayanamayın. Gerçekten öyle bir tweetim var. Yapımda emeği geçen herkesin A Q diye bir tweet attım.
Hatırlıyorum Kaan, hatırlıyorum.
Neyi?
Bir tane oyuncudan bahsediyordu.
Kanka Galaktik Futbol biraz e, şey atlangoçlu matlangoç. Şey izleyen var mı peki?
Kaan, Galaktik Futbol Tsubasa'nın çok daha teknolojik versiyonu gibi düşün.
Anladım. Peki şunu izlediniz mi abi?
Ya, Tsubasa'nın yapılan hareketlerin mantık çerçevesine oturtulmuş hâli.
Cidden merak ettiğim için soruyorum.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Ya uçmalar, kaçmalar en azından bir teknoloji bandındaydı.
Bir şey merak ediyorum.
Evet, yani.
Kanka Jackie Chan'in bir tane çizgi filmi vardı. A T V'de yayınlanırdı.
Evet.
Şey böyle tılsımlar vardı. Mesela tavşan tılsımını alırsan hızlı koşuyordun. At tılsımını alırsan vücudundaki yaralar hemen iyileşiyordu.
Evet.
Böyle bir çizgi film vardı. İzledin mi?
Gerçekten izlemedim.
Valla. İzleyen var mı chat?
Ya, bende de yok.
Ben çok keyifliyim.
Ben ne izledim biliyor musun? Shaman King.
Shaman King bende yok. Biliyorum ama. Jojo'da mıydı o? Jetix,
Beyblade
Jetix'teydi galiba.
Jetix, Jojo ikisi aynı.
var mı sizde?
Beyblade,
Beyblade var, manyak mısın oğlum sen?
Allah'ım yarabbim. Elimizde var ya akıyor birader.
profesyonel Beyblade oyuncusuydum. Teşekkürler.
Aga ben Cips'ten arena almıştım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de ben de aşağı mahallede bir tane orijinal Beyblade satan yer buldum. Hani lisanslı Beyblade satıyor. Normal diğerleri çakma oluyor ya. Çin malı, min malı bir yerden imal etmişler.
Aha, aha.
Onu buldum kanka. Bende kim vardı biliyor musun? Ana karakteri hatırlamıyorum ama ejderhası olan eleman vardı ya.
Evet.
Onunki.
İyi, iyiydi.
Anladım.
On iki, on iki vardı kanka.
Mavi gözlü de mavi gözlü yok.
Hayır, o şey o Yu-Gi-Oh''ta.
Evet lan. Evet.
O Yu-Gi-Oh''ta. Kanka onun böyle dibi plastikti, tamam ben bunu bir de şey metal tepsilerde çok iyi oluyordu bu arada. Hiç denedin mi?
Aynen.
Beyblade oynamak. Metal tepsilerde çok iyi oluyordu.
Tabii tabii Sini.
Ha, yo şey ya böyle bildiğin börek tepsisi var küçük küçük kadar.
Biz Sini'de oynuyorduk
Aynen börek tepsisi.
Seni.
kanka. Sini.
Ha anla wow.
Yer
Onun içine
Yer sofrası.
sofrası olan.
Oo o iyiymiş. Şey çok iyi bu arada. Yanları da kapalı onun.
Aha.
Börek tepsisinin. Yanları da kapalı. Orada oynuyordum ben kendi kendime. Arkadaşlarım da geliyordu kanka. Hani küçük bir arenaydı. iki iki çok iyi oluyordu. Dik durdu kanka bir kere. Böyle olmuştum.
Bak gerçekten böyle olmuştum.
Kanka biz e, babaanneme giderdik şeyle Çağatay'la.
Ha. Şile tarafı.
Giderken orada bulamayacağımız için şey alırdık. beş tane.
İp.
Çekip attığın şey eriyordu o.
Ha, anladım. Evet evet biliyorum.
Yedeğimiz olsun diye beş tane şey alıp gidiyorduk.
Bunun cidden takımları böyle dünya çapı turnuvaları vardı bu arada.
İyi mi man?
Hani
Kanka bizim ya dünya çapı falan değil. Mahalle takılıyorduk biz. Mahallede abiler vardı.
falan yapıyorlardı ya.
Baliliyordu benim bir tane abim vardı.
Bayağı <unintelligible>
Hepsini güzel kerpetenle kırıyordu Ömer abi. Hepsini kerpetenle kırıyordu mahallemde. Şey o demirlerini birleştiriyordu. Aralarına böyle işte sert cisimler koyuyordu.
Demir.
Hani üç dört demir aralarına onu koyuyordu. Bantlıyordu. Güzel onu şey yapıyordu. Takılıyordu. Herkesinkini parçalıyordu falan. İyi yayınlar abi, seviliyorsunuz demiş Yavuz Alp.
Ben
Eyvallah kardeşim.
Ümraniye meydanda bulmuştum bir kere. Annem çaldım sanıp dövmüştü beni.
<laughs>
Kötüymüş kanka o bu arada.
Efe nereden bilsin bunlar siniyi ya. Bilir o da ya, yemiştir ya sofrası.
Evet. Ben mi?
O kırmızı
Sana diyor.
Ben Sini'yi nereden biliyorum?
çiçekli falan böyle siyah.
Ben Sini'nin onun dediğini anlamadım. Ne? Gözümün önüne geldi. Hatta işlemelerini görüyorum şu an. Efe şunları hatırlıyor musun? Bak gör onu.
Aynen.
Şunları hatırlıyor musun? Bak şöyleydi onlar.
Evet evet evet. Babaanneme ee, bayram harçlığımla, bayram parası, bana bayram parası verme, bana Yu-Gi-Oh destesi al demiştim.
Evet.
Yu-Gi-Oh destesi aldırmıştım.
Kanka sen ne kadar istediğini bilen bir adamsın ya.
Niye?
Net.
Hani bu ne istediğini bilmek ya. Ömer Reis yanlış mıyım? Bana para verme. Bana Yu-Gi-Oh destesi al ne demek ya?
Ama o kadar zaten parayı ben alsam da gidip Yu-Gi-Oh destesi alacaktım.
Net.
Anladın mı?
Yani abi yanda biri yazmış sünnetimde arkadaşla oynadık. Ben de sünnetimde Beyblade istedim. beş tane aldılar vallahi net yani.
<laughs>
Çok çok sünnet, sünnet hediyesi.
Ben ben sünnetimde ne istedim hatırlamıyorum. Ben sünnetimde çok saçma bir olay yaşamıştım kanka. Gerçekten o mesela girerken ve çıkarken hiç acım yoktu. Ben keyfim yerinde ki ta ki destur demeden benim direkt çıktıktan sonra ameliyattan çişimi yapana kadar.
Şimdi size babamın bile bilmediği bir hikaye anlatayım mı?
Bunu anlatıp bırakacağım. Çok ağlamıştım. O yüzden bana ha o yüzden bana ablam böyle orada kırtasiyeden kitap almıştı.
Ha seninki bitmedi mi? Pardon.
Hani oku da dur hani diye öyle bir şey onu hatırlıyorum. Sünnetimde alınan bir şey bana. Sadece başka bir şey hatırlamıyorum sünnetimle alakalı.
Ben size babamın bile bilmediği bir hikaye anlatacağım şu an.
Anlat.
Ee, biz eskiden e, matbaacıydık. Ondan sonra babamlar matbaada şey basıyorlardı. Memoli kartları. Memoli kartlarını oldlar hatırlayacaktır. Sen hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Aynen.
Şey demiyor musun?
Evet.
Çalıp satıyordun değil mi?
Şuradan şuna kadar bitir.
Aynen. Memoli kartlarını birden doksan dokuza kadar, ya ben zaten ben o kadar reistim ki mahallede memoli kartı konusunda. Biz basıyoruz yani memoli kartını, anladın mı? Hepsi vardı bende. Ama birden doksan dokuza kadar kesintisiz biriktirip mektup zarfının içine koyup P T T'den gereken adrese yollarsan Bir bisiklet alıyordun. Ben bu şekilde kendime ve mahalleden yakın bir dostuma iki tane bisiklet almıştım. Babamla baba beni matbaaya götürsene iş yerini görmek istiyorum diye ağlamıştım. Kolpa full. Gidip gizliden birden doksan dokuza memoli kartlarını toparlayıp kaçmıştım direkt. Bunu babam hala bilmiyordur büyük ihtimalle.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Sence seni bacaksız. Baban baban kendi mekanında biri birden doksan dokuza kadar toplayana kadar etrafta bir şeyler çalsa fark etmemiş midir?
<laughs> Ne bileyim oğlum, ortalıkta.
Kanka benim çocuğum kaç yaşındasın?
yirmi üç.
Hayır o zaman.
Bunu yaparken mi?
Evet.
on iki, on, on bir, on iki.
on bir on iki. on bir on iki yaşında veledim. Benim böyle senelerce her karışını karış karış bildiğim dükkanıma gelecek. Oradan bir şey araklayacak. Hani gizli gizli anladın mı?
Aha.
Arakladığı şey de kağıt yani. Oğlum alsın bir şey demem de. Ama ben fark etmeyeceğim. Ses etmemiştir kanka. Net ses etmiş. Şu an bir düşün.
Bence.
Benim iki tane arkadaşım vardı mahallede.
Hı.
<laughs> Bu çok komik bir hikaye.
Bu arada Arcelo peki bu diziyi izliyor muydunuz? Ben bayılıyordum demiş. Özür dilerim. Bunu atıp hani Drake ve Josh bende yok kanka. Kablo.
Bende de yok.
Disney Channel bunlar.
Ee, ben Legolas oluyordum. İki tane arkadaşım diyorlardı ki, kavga ediyorlardı kanka birbirleriyle. Ben senin sağ kolun olacağım, ben senin sağ kolun olacağım diye.
<laughs> Niye?
<laughs> Bilmiyorum. Biri sağ kolum, biri sol kolum oluyordu. Ben bunlara diyordum ki, kanka nasıl böyle bir pozisyonda ol, oldu olaylar bilmiyorum. Ben neden Legolas'tım ve onlar neden sağ kolum ve sol kolum?
Hayır niye kolun oluyorlar? Mesela biri niye Aragorn olmuyor?
Ve birbirleriyle kavga ediyorlar.
Hayır niye bir Aragorn olan yok? Ne bileyim işte Gimli olan yok mesela.
Sonra ben bunlara diyorum, bunların nasıl hoşuna gidiyordu kanka? Ben bunlara görev veriyordum. Çocuk işte ama yani. Ben bunlara görev veriyordum. Diyordum ki kanka bak. Kanka çok yüksek bir erik ağacı var, tamam mı? Diyordum ki şimdiki göreviniz buradan erik toplamak <laughs> diyordum. Kanka bir saldırıyorlardı erik ağacına. Ben de aşağıda <laughs> sikit aşağı yapmış. Bunların bana erik getirmesini bekliyordum. En çok eriği getiren sağ kolum, diğeri sol kolum oluyordu.
Kanka inanılmaz.
Erik yok edilmeli deyip eriği yiyor o arada.
Evet.
<laughs>
Peki mesela en çok toplayan sağ kolunla beraber mi yiyorsun? Hani sol koluna baş.
Yok, full beraber yiyoruz zaten. Hani arkadaşız ama R P'deyiz. Anladın mı?
Çocuk köle yazmış. Oğlum senin çocukluk anıların değişikmiş. Biz Yusuf'la bak sana Yusuf'un komik bir anısını anlatayım mı? Yusuf çok cömert bir çocuktu, tamam mı? Annesi babası çalıştığı için Yusuf'a harçlık verirlerdi. Benim annem evde olduğu için bana harçlık vermezlerdi. Aldığım harçlığı anne internet kafeye gideceğim hadi hadi diye alırdım. Yusuf'a para verirlerdi yani gidip yemek yesin falan filan diye küçükken. Yusuf bayramda falan para toplardı. Mesela insanlara giderdi bir şey alırdı. Dondurma alırdı. Hep her zaman Yusuf alırdı kanka. Ben hatırlıyorum küçükken.
Benim kuzenim Vepik, ondan iki var. Kanka bir gün mal ne yaptı biliyor musun? <laughs> Bayram harçlığı yirmi lira mı ne toplamış. Bütün herkes demiş ki hepinize ben ısmarlıyorum oturun demiş. Kendisine masa kalmamış.
<laughs>
Sonra oturmuş onları izlemiş. Bir de oyun oynamayı seviyor Yusuf biliyorsun. Oyun izlemeyi sevmez yani. Oyun oynamayı sever yani. Oturmuş izlemiş amına koyayım.
Üzücü bir hikaye.
Ay, Yusuf'un öyle çok komik hikayeleri var kanka.
Şifalı şifalı lahmacun.
İnanılmaz hikayeleri var Yusuf'un.
Peki Üsküdar renkler internet kafe desem kaç beğeni gelir?
Ben bilirim.
Bende yok. Biz Pendik çocuğuyuz.
Her gün.
Pendik merkez.
Pendik misin?
<unintelligible>
Üsküdar'da yaşamadığım için bende de yok.
Allah aga bizim dost internet kafemiz vardı. Efe gördü onu. O sonra ama sarmadı çünkü online oyunlara geçemedi adam.
Evet.
Online'a geçemedi yani. Hala internet ayrı, oyun bilgisayarı ayrı.
Asıl bir çete gelsene. Çete bir şey soracağım.
Ee, gel kanka.
Arkadaşlar, Eknet internet kafeyi bilen var mı aranızda?
Sor. Ne diyorsun ya sen?
Çok oldu olmanız lazım.
Eknet internet kafe ne ya?
Eknet internet kafe neresi biliyor musun?
Ne?
Şu an Grand Terrace'ın olduğu yer.
Ne?
Bende yok.
Orası, orası eskiden internet kafeydi kanka. Ama çok eski. Bak çok eski. Bilen varsa vallahi çok duygulanacağım.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Lisenin karşısı evet İzzet.
Ben orayı bilmiyorum ya. Orayı biliyorum da e, oralara gitmedim ki ben o yaşlarda. Benim biz Efe ile şeye gidiyorduk. Okul sonrası. Bizim e, nedir onda da şeyde Karacaahmet Mezarlığı'nın orada bir tane beğendiğimiz bir internet kafe.
Mavi.
Mavi. Mavi nasıl sarıyordu kanka?
Maviydi.
O zamanlar Kadıköy'e gitmek kolay oldu. Yani ayak altında bir tane internet kafe. LoL C S oynuyorduk. Ya LoL oynuyorduk oğlum. Full LoL oynuyorduk. Full. Sene iki bin on iki. Değil mi?
Bak Kaan Eknet'in tostu yazıyor.
Niye? Nasıldı ki? İyi miydi?
Çok iyiydi oğlum. Çok iyiydi.
Valla.
Eknet'te de ne olurdu biliyor musun?
Hı.
Ee, Kuleli Askeri Lisesi çok yakın ya Çengelköy'ün sahilinde.
Ha okey okey okey.
Oradan çıkarlardı e, şeye tatile Eknet'e girerler.
Eknet'e gelirdi öğrenciler.
Çünkü Eknet Üsküdar'ın en büyük internet kafesiydi.
Ha okey. Oradaki çocuklar da zaten hafta içi full yatılı olduğu için hafta sonları internet kafe.
Biz babamla Medal of Honor oynamaya giderdik Eknet'e ikimiz. Medal of Honor oynuyorduk.
Bizim bak mesela ben neyi kaçırdık biliyor musun? Benim babamın böyle zamanında işte maaşından arttırdıklarını üç ortak internet kafe kurmuşlar. Ümraniye'de Lal Kafe diye. Onu da böyle iki bin yılında falan kurmuşlar. Ben dört yaşındaydım, hatırlamıyordum. Babamın o zamanlar internet kafe olduğunu düşünsene Efe. Şu an babam mesela o zamanki babam biliyorsun.
Evet.
Babam muhtemelen Ümraniye'nin en büyüğü falan yapardı orayı. Ben öyle düşünüyorum.
Güzel olurdu. Ama internet kafe yani.
Şu an deme öyle ya. Yakalardı oğlum babam. Zaten ben on yaşında falan olsam ben derdim baba bunu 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 yapman lazım artık derdim yani.
Aynen.
Ben yakalardım. Ablama falan şey diyorlardı. Babama geliyordu, Half-Life vardı o zamanlar. Half-Life iki vardı falan.
Aha.
Ablamı öldürmüyordu kimse. Vallahi bütün ablam gidip onları kesiyordu. Ablama şey demiyorlardı. İnternet kafenin o şeyin o sahibinin o kızı ya.
Bir de internet kafenin sahibi hep en iyi night char'ına sahipti.
Evet kanka kimsenin evinde internet yoktu. Adam istediği gibi kasıyordu.
Ya o vardı bir de yani şey vardı.
Aynen abi, sürekli.
Klan sahibiydi mesela. İnternet kafedeki herkesin çarı onun klanındaydı, anladın mı? Bir de abiydi ya onlar. Yani.
Prokyon Beats beş lira attı. Selamlar, ilk beat'im dinleyip yorumlarsanız seviniriz demiş. Kanka o yayın bu yayın değil zaten, genel olarak da böyle yapmıyoruz.